Evet, bu cumartesi yine son dakikalarında neden bahsedeceğiz? Tabii ki mimariden bahsedeceğiz. Bunun için ne yapıyoruz? Benim sunucu partnerim İbrahim'e her hafta son dakikalarımızda sizden gelen sorulara bakıyoruz. En çok ne merak ediliyor, en çok ne soruluyor? Bunları derliyoruz, topluyoruz ve kısa bir soru cevap yapıyoruz. Şimdi bugün sana şunu soracağız İbrahim. Tasarımlarda ve dekorasyonlarda fark yaratan faktörler nelerdir?
Bir kere aslında kişi kendi tasarımını yapmıyorsa tabii ki mimarla alakalı veya tasarımcıyla alakalı bir fark ortaya çıkar. Nasıl giyimde markalar varsa bu sektörde veya sektör demeyelim inşaat alanında böyledir. Yaşam alanlarımızı farklı kılacak şeyler bir kere modadan uzaklaşacağız. Kendimiz olacağız, özgün olacağız ve ihtiyaçlarımızı bileceğiz.
Yani bir şey moda diye bunu gidip satın almak doğru değil.
Değil ve hazır ürünlerden bir yerde kaçmamız lazım. Çünkü mimarla çalışıyorsanız zaten sizin komple etinden sütünden bir programımızda kazları konuştuk. Kaz gibi her şeyinden faydalanmanız lazım ki faydalandırmaya çalışıyoruz zorla. Çünkü hazır ürüne koştuğunuz zaman bir tane üretilmiyor. Yüzlerce üretiliyor, binlerce üretiliyor ve ben geldiğim zaman aynı mobilyayı, aynı tasarımı, hep dikkat ederseniz benzer tasarımlar oluyor. Özellikle yeni evlenen çiftler sadece kocaman zaten bir tecrübeleri yok. Özellikle bu mobilya markalarını geziyorlar. Tabii ki onlar değerli, güzel bir bütçe söz konusu. Ama eğer ki bir düşünceleri varsa bu konuda mesela bilen bir insanla veya işte kendileri bu şekilde tasarımlar çok önemli. Çünkü yaşam alanlarımızda aynen öyle.
Senin gibi mimarlara başvursunlar.
Kendi ulaşabildikleri, kendi ellerini dokundurabildikleri mimarlarla. Mesela şimdi görüntüde de gördüğünüz gibi böyle bir ev mesela 30 metre uzunluğunda bir salondan bahsediyoruz. İstanbul'dan Nakkaştepe'de 3 köprüyü gören bir yalı değil ama çok güzel bir villa mesela. Burada 30 metrekare, 30 metre pardon, 30 metre uzunluğunda bir alanımız vardı mesela. Normal şartlarda insanlar onu kullanamadı. Çünkü ince uzun çok dar mesela. Genişliği 6 metre. İki tane koltuk yan yana koydunuz. Başka ne koyacaksınız? Ortaya koyduğumuz separatör görevi gören bir mermer plakayla arka tarafını heykelle destekledik. Hem bir tasarım kattık. Duvarda orijinal tablolar kullandık. Bu tarafında da yine televizyonumuzu kullandık. Yemek yerken televizyon izlenebilmesi gibi. Bu şekilde yani yaşam yerlerimize veya yaşam alanlarımıza bu şekilde fark yaratabiliriz.
Evet, mesela şimdi bir oda görüyoruz orada, karanlık bir oda. O odada hani yatak odası ve karanlık.
Evet.
Onu nasıl bir farklı bir obje koyarak mı, ışıklandırmasıyla mı, nasıl orayı ferah hale getiririz?
Bunda da mesela şu anda tam da öyle bir projeyi 2 gün sonra teslim edeceğiz inşallah. Bodrum kat dubleks daire, alt bodruma açılıyordu mesela. İki tane yanlardan ışıklık alacak şekilde minik ışıklıklarla mesela komple yapıyı destekledik. Aradaki bölme duvarları kaldırdık mesela. Oranın zaten aydınlatmasını gün ışığıyla desteklediğimiz için zaten içeriye ışık aldığı zaman zaten orada yaşayan insanın o böyle kasvetli veya kötü bir durum düşünme söz konusu değil.
Hı hı.
Ha, tabii bunu yaparken mesela bütün işte tabii düzgün bir şekilde yapılması gerekiyor. Kırımlar, dökümler tecrübeye dayanıyor.
Tecrübe lazım.
Çünkü bir kolon kesmiyorsunuz ama döşemeye yarıyorsunuz mesela.
Hı hı, tabii.
Bununla alakalı inşaat mühendislerinden onaylar aldık, işte onlara yaptırdık. Çünkü her işin bir ehli var. Ben mimar olsam bile bu eğitimlerin yani yarısını alsam bile sonuçta bir mühendis kadar bilemem.
Tabii.
Çelik güçlendirmelerle veya benzeri şeylerle mesela o bodrum katı ışıklandırdık. Nereden bakarsanız evin değeri 1 liraysa oldu 2 lira. Çok güzel, hem değer kattı hem yaşayan faydalandı.
Hı.
Ticari olarak da düşündüğümüz zaman zaten o tasarımsal şey farkı yarattı.
Evet, işte böyle minik minik tasarımlar, minik minik dokunuşlar aslında olan odayı değiştiriyor, evin mimarisini, evin havasını, değil mi?
Tabii ki.
Evin ferahlığını ya da hani karanlığını değiştiriyor.
Ya yerleşim planı bile çok etkili. Yine çocuk odalarında özellikle geçen gün öyle bir sorunsalla karşılaştık. Mesela biri sordu. Odaya baktım mesela, aynı yatağı, aynı TV ünitesini, aynı dolabı, çocuğun çalışma masasını kullanarak ben işte çizimini yaptım, şöyle kullanabiliriz dedim. O kadar alan değişti ki çocuğun oyun oynamaya alanı yoktu. Bir kere içeriye girdiği zaman adım atacak alanı yoktu. 3 adım atıyor, odası bitiyordu mesela.
Hmm. Evet.
Önemli olan sadece ürünleri beğenmek, bir araya toplamak değil, onun yerleşim planını da doğru yapmak.
Yerleşim planı da çok önemli.
Aynen öyle.
Onun için de doğru mimara gitmek lazım. İşte gidemediğimiz zaman ya da bütçemiz yetmediği zaman da biz bu son 5 dakikalarda senden bu değerli bilgileri alarak izleyicilerimize ışık olmak istiyoruz.
Seve seve. Sosyal medyadan, WhatsApp'tan ve sizden ulaşsınlar. Biz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce.
Ulaşsınlar. Peki, teşekkür ederiz İbrahim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, bu hafta bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya cumartesi saatler 12'yi gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Haftaya bekliyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın.